Tekliften önceki son kutu. on.
Bülent kaleyi düşündü. Yok böyle bir gol.
Sen benim kim olduğumu bilsen gelip sen benim elimi öpersin.
Ay.
Nesin?
Ah yazık yazık yazık.
Sana
Güzelliğiyle güzellik katıyorsun. Estağfurullah Emin abi, estağfurullah. Bırak şimdi abi, bırak sen şimdi bak. Sen şimdi orada şimdi hemen
Utandırıyorsun ama bizi, öyle değil. Hakikaten utandırıyorsun.
Gece tabuttan çıkarsın dişler.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Sana söz verildiği zaman da e, yaklaşık otuz saniyeden sonra devamını getiremiyorsun Adnan.
Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkenti Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz boruyu mutlaka dokuz dakika sonra.
İşte incelik budur. Ben sana bunu anlatmak istiyorum. Anladın mı ne demek istediğimi bilmiyorum. Sen yemekten başka her şeyden anlıyorsun da ama sofra adabı, yemek onlardan anlamıyorsun bence.
Arkadaşlar bir beş dakika bana müsaade eder misiniz ana yemek için?
on dakika.
Zaten hemen hemen bitti bunlar da.
Evet. Ben her şeyden anlıyorum. Ama o anki sıkıntıyı siz hala...
Der Zeit.
Prime Minister Erdogan. One minute.
Ja, noch.
Uh, one minute.
Eine Minute.
One Minute. Well, you know.
O komünistlerin işiydi. Komünist rejimin işiydi.
İşte sana dosya. İşte dosya.
Ölüm makinalarından kaçamadılar.
Peki sen kimsin? Sen ne yapıyorsun?
Osmanlı'nın torunları olarak konuşuyoruz.
Nesi varmış Deniz Baykal'ın? Oyumu...
Biz şu anda pazarlık yapıyoruz.
İşte dosya burada duruyor. Yap gereğini.
Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Bu olaylardan sonra kurşana bir kuruş para geçse ben sokağa çıkıp insanların yüzüne bakamam.
Eğer Kur'an okumak isteyen taleplerde on beş sayısını bulduğu anda
Ankara Belediyesi'ne talip olmak demek tarihe, millete.
Bak şimdiden bir yere kaçma karaya.
Ya Allah, Bismillah.
yirmi dokuz Mart'ta düzen partileri halkımızı bir kez daha seçime çağırıyor. Seçim pusulaları, seçim sandıkları, bayraklar, konvoylar, mitingler bir seçim tantanasıdır gidiyor. Peki ne oluyor? Seçimde kamu hizmetlerinin nasıl planlanıp örgütleneceğine mi karar veriyoruz? Yoksa belediyelerin kimin tarafından yağmalanacağına onay mı veriyoruz? Ulaşım, enerji, barınma, sağlık ve eğitim kamu hizmetinin konusudur. Oysa bugün şirketleşmiş yerel yönetimler eliyle ticari faaliyet alanı haline getirilmiştir. Pastayı kim nasıl yiyecek belli olsun, siz de onaylayın diyorlar. Oy değil, onay istiyorlar. İstanbul Belediyesi büyük yağma kapısı. Lale devrinden beter durumda. Kimden çıkacak paralar? Nedir kamu hizmeti? Eğitimin tüm halk çocuklarına eşit ve parasız sunulmasıdır. Sağlık hizmetlerinin tüm bireyler için eşit ve parasız sunulmasıdır. Tüm yaşam birimlerine elektriğin, suyun, yolun, kültürün ve sanatın ulaştırılmasıdır. Bölgesel eşitsizliklerin giderilmesi, kent merkezlerindeki yokluk ve açlık görüntülerinin silinmesidir. Çöpten ekmek toplayan kimsenin olmamasıdır. Plansız kentleşme sonucu sürekli açılan ama kapatılmayan çukurlara çocuklarımızın düşüp ölmemesidir. İnsanların doğduğu topraklarda aç kalmaması, ekmek bulma umuduyla çoluk çocuk oradan oraya sürüklenmemeleridir. Herkesin çalışma hakkı olmalıdır. Çalışma hakkı yetmez, alınan ücret insanca yaşamayı sağlayacak düzeyde olmalıdır.
Üç numara. Üç numara Ersin Aydın.
Onların çocukları gemicikleriyle oynarken, onların çocukları on beş yaşında iş adamı olurken, bizim çocuklarımızın gelecek kaygısıyla, aç kalma korkusuyla yaşamamalarıdır. Neden kimse insanca yaşamaktan bahsetmiyor? Aferin valiye diyorlar. Versin kömürleri, versin halkın ihtiyaçlarını. Vaatlerinin ve seçim rüşvetlerinin sonu gelmiyor. Kömür dağıtıyorlar, el altından para dağıtıyorlar, altın dağıtıyorlar. Teki şimdi, teki seçimden sonra ayakkabı dağıtıyorlar. Yakında ulufe dağıtacaklar, o ayrı.
Valimizin bu hassasiyetini geçen de söyledim, bugün de söylüyorum. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Yoksulu, fakiri, fukarayı bunlar arayıp bulmamışlar ki.
Artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasayı öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı?
Hadi.
İki senedir anamız ağladı.
Hadi. Hadi ananı ağlasın, babanı ağlasın.
Suya muhtaç olduk.
Terbiyesizlik.
Lan diye hitap etme.
Bize oy vermezseniz kimse burada taş üstüne taş koyamaz diyorlar. Kimin parasını kime dağıtıyorlar? Zaten bizim olanları, insan olmanın olmazsa olmaz koşullarını lütufmuş gibi sunuyorlar. Yıllardır ülkeyi bu noktaya getirmenin yollarını döşediler. Bugün şikayet ettiğimiz, çile ve eziyet çektiğimiz onlarca insanımızın hayatına mal olan karayollarını da, depremde kağıt gibi devrilen evleri de, doğayı yaşanılmaz kılan santralleri de onlar yaptı. Petrol üzerinden ülkeyi dışa bağımlı kıldılar. Doğalgaz konusunda tamamen dışa bağımlıyız. Doğalgaz musluklarını kapatırlarsa ne olacak? Aslında son yapılan zamlarla muslukların dışarıdan kapatılmasına da gerek kalmadı. Ve evlerde vanalar çoktan kapandı. En temel ihtiyaçlarımızdan bir diğeri olan barınma hakkı, müteahhitleri zengin etmenin malzemesi oldu.
Açalım.
Kentsel dönüşüm dedikleri aslında rant paylaşımıdır. Bu rantı paylaşmak için gizli dosyalar, anlaşmalar, şirket ortaklıkları, tarikat bağlantıları ortaya saçılıyor. Hele bir de yerel seçim olunca